Diyanet'ten, iktidardan, Cumhurbaşkanı'ndan ve Mehmet Şimşek'ten sürekli sabır sabır diye çağrılar duyuyorduk. Bu kez MHP sabır işini bir adım öteye taşıdı ve fedakarlık istedi. Kimden? Hani geçinemeyen dar gelirli için yine dar gelirli diye tabir ettiğimiz çiftçiden yardım istendi ve askıda buğday kampanyası başlatıldı. Cumhur İttifakı'nın ortağı bu kampanyayı başlatsa da Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı'na göre hali hazırda zaten dar gelirli olan kesim destek beklenen bu çiftçiler, yani dar gelirliyi dar gelirli mi destekleyecek diye bir soru var ortada. CHP'li Ömer Fethi Gürer ise yıllar içinde çiftçilerin bankalara olan borcunun milyarlarca lira katlandığını ortaya koydu.
Çiftçiden tüketiciye destek olmayı beklemek artık uygulanan tarım politikalarında, ekonomi politikalarında iflas ettiğinin bir göstergesidir.
Önce askıda ekmek, ardından da askıda buğday adımı geldi Cumhur İttifakı ortağı MHP'den.
Daha önce askıda ekmek projesi gündeme gelmişti yine Sayın Bahçeli tarafından. Askıda buğdayda bu yaklaşık 300 kilo buğdayı kim toplayacak? Nerede depolanacak? Kim işleyecek? Ekmek olarak kaç liradan kime satılacak? Tarım ve Orman Bakanlığı bunun neresinde?
Türkiye'deki birinci Cumhurbaşkanının milletin efendisi dediği, sonuncusunun Adana'da al ananı da git diye azarladığı çiftçiler adına şöyle seslenmek istiyoruz. Tarımı hor gören yarını zor görür.
MHP lideri Bahçeli maliyetler altında ezilen çiftçiyi askıda buğday kampanyasına destek vermeye çağırdı. Dar gelirlinin geçimini sağlamak çiftçilerimizin görevi olmalıdır dedi. Her çiftçinin 9 gülek yani 288 kilo buğday bağışında bulunmasını istedi. Uzmanına göre ise asıl fedakarlık beklenen çiftçiler desteğe muhtaç.
Çiftçi zaten dar ve sabit gelirli. Yüksek girdiler nedeniyle üretimden çekiliyor. Dolayısıyla yardım edilecek kesim dar ve sabit gelirli olan çiftçilerdir. Devlet Bahçeli'nin de bu projeye katkıda bulunması önemli ama bu projenin ayakları yok. Çözüm bunlar değil, çözüm üretim politikası.
22 yılın sonunda 500 bin çiftçi, yarım milyon çiftçi kayıptır. Hollanda kadar toprak Türkiye'de ekilmiyor, biçilmiyor.
2020 yılına göre çiftçilerimizin bankalara olan kredi borcu tam 8 kat arttı.
Cumhur İttifakı ortağı çiftçilerden destek beklerken son 5 yıl içinde çiftçilerin bankalara olan borçlarının milyarlarca lira katlandığını CHP'li Ömer Fethi Gürer açıkladı.
2020 yılında 111 milyar 216 milyon lira kredi borcu olan çiftçilerimizin bugün 868 milyar 627 milyon lira bankalara kredi borcu var. Borcu olmayan çiftçi yok. Çiftçi kredi alarak çiftçiliği sürdürebiliyor.
Bu arada şimdi 5 yıl sonra MHP yine bir ters köşe yaptı. Neden derseniz işte askıda buğday kampanyasından başlıyoruz. 2020'de de pandeminin o buram buram hissedildiği dönemde de askıda ekmek projesi başlatılmıştı, kampanyası başlatılmıştı. Ve o aslında Cumhur İttifakı'nın bugüne kadarki en büyük, en gergin sınavlarından biri olmuştu. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan çok sert tepki göstermişti. Ya böyle bir şey var mı? Bu ülkede ekmek alamayan var mı? Biraz gerçekçi olun diye soran bir gazeteciyi çok terslediğini görmüştük. Şimdi MHP'nin resmi hesabından yapılan paylaşım hakikaten hani anlamak için biraz detaylı birkaç kez okumak lazım. Hani özetle diyor ki hani çiftçilerin sorunları olabilir. Evet sorunları var ama o çiftçilerin sorunlarını gidermek tarım politikalarını yürüten kurum ve kuruluşların sorumluluğu. İşte dar gelirlinin, sabit gelirlinin, asgari ücretlinin, emeklinin beslenmesine katkı sağlamak da çiftçinin sorumluluğu deniyor özetle o açıklamada. Ve diyor ki hani çiftçiye sizin bir derdiniz varsa bunu gidin kurumlarla, resmi devletteki kurumlarla çözün ama askıya 9 gülek, yani o da yaklaşık işte 288 kilogram gibi yapıyor. 288 kilogram buğday koyun diyor. Yani yurttaş için, zor durumdaki yurttaş için fedakarlık yine zor durumdaki başka yurttaştan isteniyor. Hani böyle bir seferberlik dönemi gibi sanki bir kurtuluş savaşı ya da karneyle çayın, ekmeğin dağıtıldığı ve AK Parti iktidarının da sık sık atıfta bulunduğu İkinci Dünya Savaşı dönemi gibi yine seferberlik millete düşüyor bir kez daha. Ama şunun altını çizmek lazım. Eğer bu açıklama hani doğru anlaşılıyorsa, şu an anlattığım gibi o açıklama bu yöndeyse, hani biz millet olarak bir başak buğdaya muhtaçsak eğer, bu ima ediliyorsa bu o tepki gösterilen TÜSİAD'ın açıklamasından çok daha ağır aslında. Yani o patronlara en sert tondan tepki gösterenler MHP'ye ne diyecek? Çünkü orada Cumhurbaşkanı Erdoğan TÜSİAD'a tepki gösterirken grup toplantısında çarşamba günü ülke ekonomisinin gayet iyi durumda olduğunu söylemişti. Kişi başına düşen milli gelirin kat be kat arttığını, ihracatın rekor kırdığını rakamlarla anlatmıştı. Eğer ekonomimiz böyle şahlanıyorsa biz neden buğdaya, ya buğday öğütülüp tabii bir değirmen bulacak halimiz yok. Un bağışı yapılıyor gördüğümüz kadarıyla MHP Genel Başkan Yardımcılarının yaptığı paylaşımlardan un dağıtıldığı, unların bağışlandığını görüyoruz kampanyaya. Hani biz una muhtaç haldeysek şu an bu ülkede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizdiği tablodan farklı bir tablo var. Yani dünyada el alem her gün yeni bir yapay zeka modeli tanıtıyor. Çin'inden Amerika'sına sürekli bu haberleri yapıyoruz. Biz eğer bir çuval una muhtaçsak bu dediğim gibi hani bu kimin suçu? Bununla ilgili zaten konuşmamız lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kampanyaya bir tepki gösterecek mi? Bunu da sormamız, sorgulamamız gerekiyor. Şimdi haberin içinde bahsettik ya, zaten hani dar gelirli dediğimiz kesimin büyük bir bölümü, yani çiftçiler de, yani o grubun içinde çiftçiler de çok zor durumda. Onların da gider kalemlerinin son yıllarda ne kadar arttığını anlatıyoruz. Çiftçinin ürünlerinin elinde kaldığını, satamadığını, mağdur olduğunu anlatıyoruz. En büyük gider kalemlerinden biri mazot zaten çiftçinin ve biz arka arkaya mazota, motorine zam yapıldığını görüyoruz. Hem tarlada kullanılıyor, üretim sırasında kullanılıyor mazot, hem nakliye giderlerinin başında geliyor. Motorine dün itibariyle yine bir dev zam gördük. 1 Ocak'ta daha bu yılın başında 44 lira 74 kuruştu motorinin litresi. Dün itibariyle 22 Şubat itibariyle 48 liraya çıktı. Yaklaşık yılbaşından bu yana %7 gibi bir zam var. Neredeyse %10, 2 aylık süreç diyelim, yani 1,5-2 ayda gördüğümüz zam oranı. Ama şimdi böyle %7 deyip geçmeyelim çünkü bir geriye dönüp bakalım. Hani çiftçi zaten pandemi döneminden bu yana büyük mağduriyet yaşıyor. Bir sonraki sayfayla devam edelim. Şimdi bir yıldaki zam, geçen seneki 22 Ocağa dönüp baktığımız zaman bir yıldaki zam oranı %14. 2 yıldaki zam oranı %125. 5 yıl, yani 2020 o faiz indirimlerinin başladığı 2019 Eylül'ünden sonra o dönemde ekonominin o krizin iyiden iyiye hissettirme, kendini hissettirmeye başladığı 2020 yılından ki işte o askıda ekmek kampanyaları da o döneme denk geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan evime ekmek götüremiyorum diyen minibüs esnafına bu bana biraz abartı geldi, al keyif çayı iç diye otobüsten çay atmıştı. Tam askıda ekmek kampanyasının başlamasından bir iki gün sonraydı. Yani o dönem iyiden iyiye insanların o pandemide tam kapanmada nefes alamadığı dönemlerdi. O döneme gidip baktığımız zaman mazota %654 oranında zam geldi. Dediğim gibi bu sadece üreticinin, çiftçinin gider kalemlerinden biri. Gübresi var, ilacı var, bir sürü başka gider kalemi var çiftçinin. Çiftçi nefes alamaz halde. Büyük mağduriyet yaşıyorlar. MHP bu kampanyayı başlattı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin memleketi Osmaniye'de Anka Haber Ajansı çiftçiye mikrofon uzattı ve onların mazot zammı isyanını haberleştirdi.
Yaşanacak durum kalmadı. Halimiz yok yani. Her gün zam, her gün zam. Akaryakıta zam, her şeye zam. Bir şeylerin değişmesi lazım artık.
Ne olur? Her gün zam. Kaderimiz bu. Gözümüzü açık zam. Gözümüzü kapatıyoruz zam.
Ödeyebildiği kadarını alıyor ama depoya giren yakıt hep azalıyor. Mazota 1 lira 45 kuruş zam geldi. Çiftçiden nakliyeciye zamma tepki var.
Daha kötü olacağız bu gidişle. Ama inse daha iyi olur. Her şey mazotla dönüyor sonuçta. Çoğu şey mazotla dönüyor.
1 Ocak 2025'te litre fiyatı 44,74 olan mazot 22 Şubat 2025'te 48 liraya yükseldi. Sene başından bu yana yapılan zam %7 oldu. Çiftçi yeni yılla birlikte dinmeyen mazot zammına isyan etti. Son 5 yıldaki zam oranı ise %654.
Ben ekmeyeceğim, ben vazgeçtim. Ya tohum da öyle, mazot da öyle, gübre de öyle. İçinden çıkamıyor. Çiftçi içinden çıkamıyor.